Aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı verilen metinden çıkarılamaz? İlk olarak metnimize bakalım. Mustafa Kemal Trablusgarp Savaşı'nın başlamasıyla birlikte İtalyanlara karşı mücadele etmek amacıyla Genelkurmay Başkanlığı'nın bilgisi dahilinde İstanbul'dan Şerif Takma adıyla ve gazeteci kimliğiyle 200 İngiliz sterlin borç alarak arkadaşlarıyla birlikte Trablusgarp'a gitmek üzere yola çıktı. Burada İtalyanlara karşı mücadele eden halkın düzensiz ve silahsız olduğunu kısa zamanda tespit etti. Bölgenin ileri gelenleriyle gerçekleştirdiği görüşmeler ve yaptığı konuşmalarla bölge halkının dini ve milli duygularını harekete geçirdi. Halka son İtalyan askeri Trablusgarp'tan çıkarılana kadar savaşacaklarına dair yemin ettirdi. Kısa zamanda Trablusgarp'ta yaşayan halkın güvenini kazanan Mustafa Kemal halkı örgütlemeye başladı. Derne ve Tobruk'ta İtalyanlara karşı kahramanca savunma savaşları yaparak büyük bir başarı kazandı. Bu onun komutan olarak ilk önemli başarısı oldu. Trablusgarp'ta bir yıl kaldı. Bu zaman zarfında rütbesi binbaşılığa yükseltildi. İtalyanlar Trablusgarp'a 130 bin asker çıkarmasına rağmen önemli bir başarı elde edemedi. Bu ifadelerden yola çıkarak A seçeneğindeki soruya bakalım. Mustafa Kemal gösterdiği başarılar sonrası hangi rütbeye yükseltilmiştir? Parçanın son kısmında Mustafa Kemal'in gösterdiği başarılar sonrasında binbaşılığa yükseltildiği belirtilmiştir. A seçeneğindeki sorunun cevabını metinden çıkarabiliyoruz. C seçeneğine bakalım. Mustafa Kemal'in Trablusgarp Savaşı'nda hangi kişisel özelliği ön plana çıkmıştır? Mustafa Kemal Trablusgarp'ta burada ileri gelenlerle bir takım görüşmeler yapmıştır. Halkın dini, milli duygularını harekete geçirmiştir. İnsanları örgütlemeye başlamıştır. Yani burada Mustafa Kemal'in ilk olarak liderlik vasfı ön plana çıkmıştır. Bununla birlikte birleştiricilik, bütünleştiricilik, kişisel özelliklerinin de ön plana çıktığını görmekteyiz. Bu durumda C seçeneği de doğrudur. D seçeneğine gelelim. Mustafa Kemal Trablusgarp'a giderken nasıl bir yol izlemiştir? Mustafa Kemal Trablusgarp'a giderken Genelkurmay Başkanlığı'nın bilgisi dahilinde İstanbul'dan Şerif Takma adıyla gazeteci kimliğiyle arkadaşlarıyla birlikte 200 İngiliz sterlini borç alarak Trablusgarp'a gitmek üzere yola çıkmıştır. Bu ifadeler de Mustafa Kemal'in Trablusgarp'a giderken nasıl bir yol izlediğini bize göstermektedir. B seçeneğine dönelim. Mustafa Kemal Trablusgarp'ta hangi ihtilaf devleti gücüne karşı mücadele etmiştir? Burada Mustafa Kemal İtalyanlara karşı mücadele etmiştir. Ancak henüz Trablusgarp Savaşı'nda yani 1911 yılında İtilaf veya İttifak devletleri grupları henüz belli değildi. İtilaf devletleri, İttifak devletleri 1914 yılında yani Birinci Dünya Savaşı ile birlikte ortaya çıkan gruplardır. Bu durumda bu parçadan yola çıktığımızda Mustafa Kemal'in hangi itilaf devleti gücüne karşı Trablusgarp'ta mücadele ettiği sorusunun cevabına ulaşamayız. Sorumuzun cevabı B seçeneği.
Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözlerini Kurtuluş Savaşı'nda yapılan aşağıdaki çalışmalardan hangisi destekler? İlk olarak Atatürk'ün bu sözüne bakalım. Düşmanla nasıl savaş yapıyorsak bilgisizlikle, cahillikle ve bağnazlıkla da, yani tutucu düşünceyle de öyle mücadele etmemiz gerekir. Verilen sözde Mustafa Kemal Atatürk eğitim ve öğretimin önemine vurgu yapmıştır. Nasıl düşmanın önüne geçilmeye çalışıldıysa aynı şekilde cahilliğin de bilgisizliğin de önüne geçilmeye çalışılmalıdır ve bir takım çalışmalar yapılmalıdır. Şimdi seçeneklere bakalım. B seçeneğinden başlarsak, Hıyaneti Vataniye Kanunu'nun çıkarılmasındaki amaç, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk kurulduğu dönemde meclise karşı bir takım isyanlar çıkarılmıştı. Bu isyanların bastırılmasında böyle bir kanuna ihtiyaç duyulmuştu ve isyancılar çeşitli cezalara çarptırılmıştı. Verilen söz ile B seçeneği arasında bir bağlantı kuramayız. C seçeneği, Misak-ı Milliye kararlarının yayınlanması. Misak-ı Milli kararları yani milli sınırları ilgilendiren kararlar demektir. Yukarıda eğitim ve öğretimden bahsedilmiştir. Yine Misak-ı Milli kararların yayınlanması verilen sözü desteklemez. D seçeneği, Tekalifi Milliye emirlerinin çıkarılması. Tekalifi Milliye emirleri de yine Kurtuluş Savaşı döneminde ordunun güçlendirilmesi için çıkarılmış bir takım emirlerdir. Eğitim ve öğretimle bağlantılı değildir ve Mustafa Kemal'in yukarıdaki sözünü desteklememektedir. A seçeneğine dönersek, Maarif Kongresi'nin toplanması. Maarif Kongresi bir eğitim kongresidir. Savaş döneminde bile bu kongrenin toplanması Mustafa Kemal'in eğitim ve öğretime önem verdiğini bize kanıtlar. Ve bu kongrenin toplanması yukarıdaki sözü desteklemektedir. Cevabımız A seçeneği. Yukarıdaki bilgilerden faydalanarak Güney Cephesi ile ilgili verilen yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Metnimizi inceleyelim. Düzenli ordu birliklerinin bulunmadığı Güney Cephesi'nde Temsil Kurulu'nun görevlendirdiği subayların yaptıkları örgütleme çalışmaları başarılı oldu. Ayrıca Karayılan, Tayyar Rahmiye Hanım gibi yerel kahramanların özverili mücadeleleriyle yerli halk Mersin, Adana, Urfa, Maraş, Antep'te Fransız ve Ermenilere karşı büyük bir direniş gösterdi. Bölge halkı bağımsızlık ruhunun ve milli birliğin emsalsiz örneklerini sergiledi. Bu ifadelerden yola çıkarak birinci yargıya bakalım. Kuvayi Milliye ruhu bölge direnişine büyük bir katkı sağlamıştır. Bu ifade doğrudur. Temsil Kurulu'nun görevlendirdiği subayların yaptıkları örgütleme çalışmaları başarılı olmuştur. Kuvayi Milliye birlikleri oluşturulmuş ve bu Kuvayi Milliye orduları da bölge direnişine büyük bir katkı sağlamışlardır. İkincisi, bazı halk kahramanlarının önderliğinde mücadeleler verilmiştir. Bu yargıya da ulaşabiliyoruz.
Verilen parça içerisinde bazı halk kahramanlarına da değinilmiştir. Karayılan, Tayyar, Rahmiye Hanım bunlardan bazılarıdır. Üçüncüsü, halk bağımsızlığından ödün vermemek üzere hareket etmiştir. Bu yargıyı da metnin son kısmından çıkarabiliyoruz. Bölge halkı bağımsızlık ruhunun ve milli birliğin emsalsiz örneklerini sergilemiştir. Fransız ve Ermenilere karşı büyük bir direniş göstermişlerdir. Buradaki amaç bağımsızlıklarını kaybetmemektir. Parçadan yola çıktığımızda verilen yargıların üçü de doğrudur. Cevabımız D seçeneği. Parçaya göre Mustafa Kemal ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Parçamızı dikkatlice okuyalım. Mustafa Kemal'in fikir ve düşünce yapısının oluşmasında etkili olan hususlardan bir tanesi de okuduğu kitaplardır. Öğrencilik yıllarında başlayarak gelişen ve zamanla bir tutku haline gelen okuma sevgisi yaşamının her döneminde etkili olmuştur. Bu parçada Mustafa Kemal'in eğitime, kültüre önem verdiği ve kitap okumaya olan düşkünlüğü vurgulanmıştır. Bu bilgilerden yola çıkarak A seçeneğine bakalım. Mustafa Kemal'in siyasi faaliyetlerle ilgilendiğine hiçbir şekilde ulaşamayız. Siyasi faaliyetler demek ülkenin yönetimi ile ilgili faaliyetler demektir. Metinde böyle bir konuya değinilmemiştir. B seçeneği eğitim ve kültürel hayatının iyi olduğuna net bir şekilde değinilmiştir. Mustafa Kemal ta öğrencilik yıllarından itibaren yaşamının her döneminde kitap okumaya önem vermiştir ve kendini kültürel açıdan geliştirmeye çalışmıştır. Verilen parçada Mustafa Kemal'in eğitim ve kültüre önem verdiği vurgulanmıştır. C seçeneği askerlik mesleğini sevdiğine. Yukarıdaki metinde yine Mustafa Kemal ile askerlik mesleği arasındaki bağlantıya da değinilmemiştir. C seçeneği de doğru değildir. D seçeneği gelişmelere karşı duyarsız olduğuna. Mustafa Kemal hem Türkiye'deki hem de dünyadaki tüm gelişmelere karşı duyarlı, hassas bir kişi olmuştur ki bununla birlikte parçada Mustafa Kemal'in gelişmelere karşı duyarsız olduğuna da vurgu yapılmamıştır. D seçeneğine de ulaşamayız. Sorumuzun cevabı B seçeneği. Parçaya göre Türkçülük akımının ortaya çıkmasına sebep olan olay aşağıdakilerden hangisidir? Metnimize bakalım. Milliyetçilik fikri, yani her milletin, her ulusun kendi devletini kurması fikri bir yandan azınlık isyanlarına, diğer yandan da bir kısım Osmanlı aydınlarında Türkçülük fikrinin doğmasına zemin hazırladı. Bu fikri savunan aydınlar Türk toplulukları arasındaki işbirliğinin geliştirilmesine önem veriyorlardı. Mehmet Emin Yurdakul, Ziya Gökalp gibi aydınlarca savunulan bu fikir azınlıkların Osmanlı Devleti'nden ayrılmasıyla daha da güçlendi. Türkçülük fikri milli mücadelenin kazanılmasında da etkili oldu.
Bu parçadan yola çıkarak A seçeneğine bakalım. Burada Fransız İhtilali'ni görmekteyiz. Fransız İhtilali Fransa'da ortaya çıkan yönetime karşı yapılmış bir isyandır. Fransız İhtilali sonrasında tüm dünyaya eşitlik, özgürlük, adalet, demokrasi gibi kavramlar yayılmıştır. Bununla birlikte Fransız İhtilali'nin getirdiği önemli bir sonuç milliyetçilik akımıdır. Milliyetçilik akımı demek her ulusun, her milletin kendi devletini kurması demektir. Ve Osmanlı Devleti de çok uluslu bir imparatorluktur. İçerisinde birden fazla azınlık yaşamaktadır. Ve bu azınlıklar çeşitli hareketlerle, isyanlarla Osmanlı'dan ayrılıp kendi devletlerini kurmuşlardır. Aynı şekilde Türkler de kendilerine ait bir devlet kurmuşlardır. Yani Türkçülük akımının ortaya çıkmasında etkili olan olay Fransa'da gerçekleşen Fransız İhtilali'dir. Sanayi İnkılabı'na baktığımızda Sanayi İnkılabı İngiltere'de ortaya çıkan bir makineleşme dönemidir. Verilen parça ile Sanayi İnkılabı arasında bir bağlantı yoktur. Coğrafi keşifler Avrupalı devletlerin yeni yollar, yeni kıtalar bulmak için çıktığı keşiflerdir. Yine Türkçülük akımının ortaya çıkmasına sebep olan bir olay değildir. Birinci Dünya Savaşı ise 1900'lü yılların başında birçok devletin katıldığı bir savaştır. Türkçülük akımının ortaya çıkmasına sebep olan bir olay yine Birinci Dünya Savaşı da değildir. Sorumuzun cevabı Fransız İhtilali ile A seçeneği. Verilen bilgilerde Kuvayi Milliye'nin kaldırılma nedenlerinden hangisine değinilmemiştir? İlk olarak A seçeneğine bakalım. Merkezi bir otoriteye bağlı olmamalarına değinilmiştir. Parçanın ilk kısmına bakarsak Kuvayi Milliye Birlikleri belli bir merkezden idare edilmiyordu. Yani dağınık bir şekilde faaliyetlerini sürdürüyorlardı. Belli bir güce, otoriteye bağlı değildi. Bu onların gücünü zayıflatıyordu. Yani A seçeneğine değinilmiştir. B seçeneğine bakalım. Düşmanı yurttan atabilecek askeri bilgi ve teknolojiye sahip olmamalarına da metinde vurgu yapılmıştır. Yine sıradaki cümleye bakarsak Kuvayi Milliye Birlikleri askeri bir eğitimden geçmedikleri için düzensiz olarak hareket ediyorlardı. Yani düşmanı yurttan atabilecek askeri bir eğitimden geçmemişlerdi. Yine bu da onlar için başarısızlıkları beraberinde getiriyordu. C seçeneği ihtiyaçlarını halktan zorla karşılamalarının tepkilere yol açmasında metinde buna da yer verilmiştir. Kuvayi Milliye Birliklerinin yeteri kadar silah ve cephaneleri yoktu. Silah, cephane, yiyecek, giyecek gibi ihtiyaçlarını halktan bazen zor kullanarak karşılamaları tepkilere neden oluyordu. C seçeneğini de metinden net olarak çıkarabiliyoruz. D seçeneğine gelelim. Suçluları kendi yöntemleri ile cezalandırmalarının tepkilere neden olmasına parça içerisinde Kuvayi Milliye Birliklerinin suçluları kendi yöntemleri ile cezalandırdıklarına değinilmemiştir. Bu durumda sorumuzun cevabı D seçeneğidir.
Parçaya göre Tehcir Kanunu ile verilen yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Yukarıdaki parçada Osmanlı Devleti'nin Ermenilere karşı uyguladığı Tehcir Kanunu'ndan söz edilmiştir. Osmanlı hükümeti Tehcir Kanunu ile göç ettirme kararının ardından göç sırasında yaşanacak olumsuzlukları engellemek için bir dizi önlem almıştır. Önce kimsesiz çocuklar yetimhanelere, ekonomik ve sosyal durumu iyi olan ailelerin yanına verilmiştir. Geri dönüş izni olan bu çocuklar tekrar yakınlarına ve akrabalarına teslim edilmiştir. Göç sırasında aşiretlerin ve eşkıyaların saldırılarına karşı Osmanlı hükümeti geniş önlemler almıştır. Görevlerini kötüye kullanan resmi görevliler yargılanarak çeşitli cezalara çarptırılmıştır. Yol boyunca Ermenilerin bütün gereksinimleri Osmanlı Devleti tarafından karşılanmıştır. Göç eden Ermenilerin önemli bir bölümü Osmanlı sınırları içerisinde yer alan Suriye ve Lübnan topraklarına ulaşmıştır. Ancak göç sırasında salgın hastalıklar ve çeşitli çetelerin saldırılarından dolayı bazı Ermeniler hayatlarını kaybetmişlerdir. Bu yer değiştirme bütün Ermenilere uygulanmamıştır. Sadece Kafkas cephesinin güvenliğini sağlamak amacıyla Doğu Anadolu bölgesindeki Osmanlı vatandaşı olan Ermenileri içermekteydi. Bilgilerden yola çıkarak birinci yargımıza bakalım. Tehcir Kanunu ile Ermeni nüfusunun azaltılması amaçlanmıştır. Bu kesinlikle yanlıştır. Osmanlı Devleti Tehcir Kanunu ile Doğu Anadolu bölgesindeki güvenliği sağlamak istemiş. Burada sorun çıkaran Ermenileri Suriye ve Lübnan topraklarına göç ettirmiştir. Buradaki amaç Ermeni nüfusunun azaltılması değil, güvenliği sağlamaktır. Birinci yargı yanlıştır. İkincisi, Doğu Anadolu'da merkezi otorite güçlendirilmeye çalışılmıştır. Bu ifadeye ulaşabiliyoruz. Osmanlı Devleti Doğu Anadolu bölgesindeki güvenliği, otoriteyi sağlayabilmek için burada sorun çıkaran Ermenileri göç ettirmiştir. Amaç Doğu Anadolu bölgesindeki otoriteyi, güvenliği sağlayabilmektir. Üçüncüsü, alınan tedbirlere rağmen bazı Ermeniler hayatını kaybetmiştir. Metin içerisinde Osmanlı Devleti'nin bazı tedbirler aldığı, bir takım geniş önlemleri aldığı belirtilmiştir. Ancak buna rağmen bazı Ermeniler çeşitli sebeplerden dolayı hayatlarını kaybetmişlerdir. Bu durumda bu yargı da doğrudur. Parçadan yola çıktığımızda birinci yargıya ulaşamayız. Sorunun cevabı 2 ve 3 ile D seçeneği. Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra kamuoyunda ve Büyük Millet Meclisi'nde taarruz için sabırsızlıklar baş gösterdi. Bu gelişmeler üzerine Mustafa Kemal Paşa 6 Mart 1922 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gizli bir toplantısında endişe ve huzursuzluk duyanlara Ordumuzun kararı taarruzdur, yani saldırıdır. Fakat bu taarruzu erteliyoruz. Çünkü hazırlığımızı tamamen bitirmek için biraz daha zaman lazımdır. Yarım hazırlıkla, yarım tedbirlerle yapılacak taarruz hiç taarruz etmemekten çok daha kötüdür diyerek taarruz için bir süre daha beklemiştir. Mustafa Kemal yeni bir saldırıya geçmek için ordunun hazırlıklarının tamamlanmasını istemiştir. Buradaki amaç kesin bir başarıyı elde etmektir. Mustafa Kemal'in taarruz için bir süre daha beklemesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A seçeneği, meclis içinde görüş ayrılıklarının olması Mustafa Kemal'in bir süre daha beklemesinin nedeni değildir. B seçeneği, mutlak zafer kazanmak istemesi, yani Mustafa Kemal'in kesin bir zafer, kesin bir başarı kazanmak istemesi bu saldırıyı geciktirmesinin temel sebebidir. Ordunun hazırlıklarını tamamen yaptıktan sonra taarruza geçmeyi daha doğru bulmuştur. C seçeneği, düşmanın çok güçlü olması, parçada böyle bir konuya değinilmemiştir. D seçeneği, halktan yeterli yardım ve desteği bulamaması, yine Mustafa Kemal'in konuşmalarının içerisinden böyle bir ifadeyi de çıkaramıyoruz ve D seçeneğine de ulaşamıyoruz. Metinden yola çıktığımızda sorumuzun cevabı B seçeneği. Milletin geleceği ile ilgili kararlar alınırken İstanbul hükümetinin keyfi uygulamalarının engellenmesi ve millet iradesinin devreye girmesini sağlayacak demokratik ortamın oluşturulması gerekiyordu. Buna göre Erzurum ve Sivas kongrelerinde alınan kararlardan hangisinin doğrudan bu amaca yönelik olduğu söylenebilir? Yukarıda millet iradesinin devreye girmesini sağlayacak demokratik ortamın oluşturulması gerekiyordu ifadesi kullanılmıştır. Millet iradesi demek milli egemenlik, yani halkın kendi geleceği ile ilgili söz sahibi olabilmesi demektir. İnsanların seçme seçilme haklarını kullanabilmesi, bir meclisin açılması millet iradesinin devreye girmesini sağlayacak demokratik unsurlardır. Bu bilgilerden sonra A seçeneğine bakalım. Osmanlı Mebuslar Meclisi'nin bir an önce toplanması sağlanmalıdır. Erzurum ve Sivas Kongresi'nde alınan bu karar demokratik ortamın oluşturulmasına yönelik bir karardır. Çünkü meclis demek halk iradesinin, halkın fikirlerinin sergilendiği, değerlendirildiği bir yerdir. Mebuslar Meclisi'nin toplanması sayesinde millet iradesi de devreye girmiş olacaktır. B seçeneğine bakalım. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Bu karardan demokratik ortamın oluşturulmasına yönelik bir yargı çıkaramayız. Burada millet iradesine dair bir ifade yoktur. C seçeneği, manda himaye kabul edilemez. Bu tamamen bağımsızlık ile ilgilidir. Milli egemenlik ile ilgili değildir. D seçeneği, mitingler düzenlenerek işgaller protesto edilmelidir. Burada da halktaki milli bilinç uyandırılmak istenmiştir. Millet iradesine dair burada bir çalışma görmemekteyiz.
Sorumuzun cevabı Mebuslar Meclisi'nin toplanması ile A seçeneği olacaktır. Yukarıda Hıyaneti Vataniye Kanunu'nun bazı maddeleri verilmiştir. Hıyaneti Vataniye Kanunu Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonraki süreçte isyan çıkaranların cezalandırılmasını öngören bir kanundur. Ve bu kanuna göre Büyük Millet Meclisi'nin otoritesi, gücü sağlanacaktır. Verilen maddelere göre Büyük Millet Meclisi'nin Hıyaneti Vataniye Kanunu hangi amaçla çıkardığı söylenebilir? A seçeneği, İtilaf Devletleri ile anlaşma yoluna varmak için Büyük Millet Meclisi Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkarmamıştır. Biraz önce belirttiğim gibi bu kanunun çıkarılmasındaki temel amaç isyanların, isyancıların önüne geçmektir. B seçeneği, işgalleri protesto edip ortadan kaldırmak yine Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkarılma sebebi değildir. B seçeneği, Meclisi Mebusan'ı yeniden açmak Büyük Millet Meclisi'nin böyle bir hedefi olamaz. Bu da Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkarılma sebebi değildir. C seçeneğine dönersek, Büyük Millet Meclisi'ne karşı yapılan isyanları bastırmak bu kanunun çıkarılmasındaki temel faktördür. Büyük Millet Meclisi Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkarak, yani vatana ihanet edenlerin cezalandırılacağı bu kanunu çıkarak isyanların ve isyancıların önüne geçmeye, onları engellemeye çalışmıştır. Cevabımız C seçeneği.